Merhaba çocuklar, tanıştıralım. Bu sevimli minik dostumuzun adı Titi. Titi yemyeşil yaprakların üzerinde yaşayan çok tatlı bir tırtıl. Titi sabahları uyanır. Güneşin altında yaprakların üzerinde gezinir. Ilık rüzgar saçlarını okşar, gökyüzüne bakar ve ne güzel bir gün der. Her gün taze taze yapraklar bulur ve neşeyle kıtır kıtır yer. Karnı doyar, keyfi yerine gelir. Karnı doyan bir tırtıldan daha mutlu ne olabilir ki? Ama bir gün Titi biraz yorgun hisseder. Bir ağacın dalına tırmanır. Minik bacaklarıyla kendine sıcacık bir koza örmeye başlar. Sakince uyuyacağım der. Belki de güzel rüyalar göreceğim. Titi kozasının içinde uzun uzun uyur. Geceler geçer, yıldızlar parlar. Sabahlar gelir, güneş yeniden doğar. Titi'nin uykusu derin, tatlı ve huzurludur. Sonunda bir sabah koza hafifçe kıpırdar ve içinden rengarenk kanatlarıyla muhteşem bir kelebek çıkar. Bu Titi'dir. Ama bir tırtıl değil, uçmaya hazır bir kelebektir artık. Titi kanatlarını çırpar, çiçeklerin üzerine konar. Gökyüzüne doğru süzülürken ben artık uçabiliyorum der. Rengarenk kanatları güneşte parıldar. Çiçekler ona gülümser. İşte Titi'nin sihirli yolculuğu böyleydi. Hoşça kal Titi. Yeni maceralarda, yeni arkadaşlarla yeniden görüşmek üzere.